Değerli izleyenler merhabalar. Bugün 3 dönüm bir bağım kalmıştı. Dibinin çapasını yapamadım. Elimi yaralamıştım geçtiğimiz günlerde. Bu yaradan dolayı traktörün üzerine fazla çıkmadım yara açılmasın diye. 15 gündür buranın çapası da kaldı. Zaten bu bağda damlama sistemi olmadığı için damlamadan gübre atmadım. Kışın toprak altı gübresi atmıştım. O yüzden biraz öteledim. Ötelerken de elimize rahatsızlık girince, yani elimi kesince daha doğrusu, bu şekilde işi kaldı. Bugün buranın çapasına başladım yeniden. Bu arada bağlar açılma sürecinde şu anda. Bu aslında açılma sürecinde çapa yapmak iyi değil. Ancak bağın dibi aşırı derecede otlanmaya başladı. Bu da yeni açan filizlerde pirnos hastalığına sebebiyet verebiliyor. Ben de bağlarda pirnos hastalığı olmasın diye ve otlardan hastalık asmalara ağmasın diye bu şekilde dibine bugün çapalama kararı aldım. Zaten burası 3 dönüm. 3 dönüm çapası da 1-2 saat içerisinde bitecektir. Bu şekilde bağın dibini tertemiz hale getireceğim. Otlarla mücadele etmemiz gerekiyor. Çapa yaparken özellikle asmaların kenarından gelip giderken dikkat ediyorum. O yüzden iki takviye ile çapa makinesini kullanıyorum traktörün. Ve bu sayede gözlere de zarar gelmesinin önüne geçiyorum. Şimdi biraz sonra çapaya devam edeceğim. Bağların dibi de baya bir otlanmış. Size yakın çekimde bu otları da göstermek istiyorum. Çapa yaparken de göstereceğim yine. Yeni abone olan kişiler var. Bunlar da çapayı nasıl yaptığımı görmesini istiyorum bir anlamda. O yüzden şimdi de çapa yaparken gösteriyorum. Peki bu bağın dibinde çapayı neden yapıyoruz? Birincisi bu hastalıkların asmaya geçmesini önlüyoruz. İkincisi toprak havalanmış oluyor, kökler havalanıyor. Bu da süreğin artmasına sebebiyet veriyor. Yani bağın sürek yapmasını sağlıyor. Aynı zamanda toprağın da nemli kalmasını sağlıyor. İçine de zaten ızgara çektiğimizde her yerin eşit miktarda hava almasını sağlamış olacağız. Şimdi yakın çekimde otların durumunu göstermek istiyorum. Değerli izleyenler, normalde asmalarımız bu bağda biraz ayaz vurma sorunumuz var yine. Gözler gelmiyor şu anda. Yeni yeni gelen gözler var şu şekilde. Evet, bu şekilde kabarmaya başladı gözler. Ve bağın dibinde de şu şekilde otlar var. Baya bir şöyle otlar artıp gidiyor. Bunlar eğer bu şekilde dibi çapalanmazsa artık bu otlar yarım metre, yani asma boyuna bile gelebiliyor. O yüzden bunlarla mücadele edilmesi gerekiyor. Ot ilacı, kışın fazla ot ilacı atmıyoruz dediğim gibi. Bağ yeşil olduktan sonra, yani yazın daha çok ot ilacı atma sürecine geçiyoruz. O yüzden kışın bu şekilde bağların dibini çapalamayı tercih ediyoruz. Şimdi çapa makinesiyle bağın dibini çapalamaya geçiyorum. Değerli izleyenler, benim çapa makinem traktörün yanına takılan şöyle bir makine. Burada kolları var. Kollar aracılığıyla gidip gelmesini de sağlamış oluyorum. Şu şekilde size göstereyim. Mesela asma dibine geldiğinde bu şekilde çektiriyorum. Ve bu şekilde çapalama işleminde devam etmiş oluyorum.
Yavaş yapıyorum çünkü asmalara değdiği anda gözler dökülme yapabiliyor. O yüzden artık en yavaş şeklinde çapayı yapmaya çalışıyorum. Asmalara bu şekilde geldiğimizde şöyle koluyla çektiğimde yeterli oluyor. Asmanın dibini arık gibi açıyor bu çapa makinesi. O yönden güzel yapıyor. Bu yığdırma işlemleri biz yıl içerisinde devamlı sürmemizden kaynaklı asmaların dibileri de yığılmış oluyor. Aslında bir anlamda senede bir kere de bu yığılmayı dağıtmış oluyoruz. Bu çapa makinesini şu şekilde yukarı doğru da kaldırabiliyoruz. Yani istediğimiz derinlikte çapa yapmamızı sağlamış oluyor. Bu şekilde istediğimiz performansta kullanmış oluyoruz. Evet, şimdi bir tarafından gittikten sonra bir de karşısından geçeceğim. Karşısından da gittiğimde artık bağ tamamen çapalanmış olacak. Bir anlamda haşerelerle de bu şekilde otlardan türeyen haşerelerle de mücadele etmiş olacağız. Evet, şöyle arkaya doğru göstermek istiyorum. Tek taraflı çapalayıp geldim. Şimdi de karşı tarafını çapalayacağım. Otlu kısımda işte bu şekilde. Yani biraz daha bırakırsak asmanın tepesine doğru tırmanıp gidecek. İkinci tarafından geçiyorum şu anda. Geçtikten sonra bağın dibi bu şekilde tertemiz oluyor. Evet. Şu anda traktörün üzerindeyim ve çapa makinemle yapmaya devam ediyorum. Şu anda bu şekilde otlu olan kısmı çapa makinesi çok güzel bir şekilde alarak bağın dibini tertemiz hale getirmiş oluyor. İkinci kat gittiğimizde yani bir anlamda bu şekilde bağlarımızın dibi temizlenmiş olacak. Dediğim gibi ayarlanabilir özelliği var. İstediğim kadar derinlikten de bunu götürebiliyorum. Ben sadece yığılı olan toprağı almış oluyorum. Bu sayede ortasıyla bağ aynı eşit seviyeye gelmiş oluyor.
Evet, kamerayla çekim yaparken de biraz zor oluyor. Tek elle çekim yapıp bu şekilde şey yapmak. Evet. Burada da çekim yaptıracak kişiyi bulamadığım için bu şekilde size göstermek istedim. Evet. Yani bağımızın durumu özetle otlu olan bu şekilde çapalandıktan sonra da bu şekil hale geliyor. Ve tertemiz hale geliyor ve biz fazlalık toprağı bir anlamda dağıtmış oluyoruz. Otunu da temizlemiş oluyoruz bağın dibini.
Evet, bağ dibi çapalama. Boğaz açma deriz biz buna. Şu an boğaz açma dönemi başlamıştır. Amcaoğlu Mustafa Türk. Çapamızın markası Atılgan. Atılganın üstüne çapa tanımam. Atılgan. Boğaz açma yapılıyor şu an.
Değerli izleyenler, ben çapa işini geciktirdim bu sene.
Amcaoğlu bu ne çapası?
Normalde Mart'ın 10'u gibi bütün bağlarda bitirdim ama bu 3 bölümde elimin yaralanmasından kaynaklı bir gecikme yaşandı. Yani benden başka kullanacak çapayı kimse olmadığı için burası da kalmış oldu. Bir de burgu makinesi lazım oldu. Burgu makinesi lazım olduğu için halince şey yapamadık. Çapayı geri takmadık. Bir de elimin sakat olmasından dolayı da böyle bu şekilde çapa işleri biraz gecikmiş oldu. Bugün tarihlerden 3 Nisan. Normalde ben 3 Mart'ta, yani bundan tam bir ay önce çapamı yaralamıştım. 10-12 Mart civarında da çapamı tamamlamıştım. Evet, şu anda da bugün buranın çapasını bitirmek üzereyim artık. Evet. Bağın dibi çapa makinesiyle bu şekilde tertemiz olmuş oluyor. Bağı ilkbahara, yani yaza hazırlamış oluyoruz. Değerli izleyenler, bugün de bu bağımda çapa işlemini tamamladım. Artık bağın dibindeki yığılı topraklar bir anlamda ortasındaki seviyeye gelmiş oldu. Şimdi artık bu senenin yani kışın çapası da tamamı bitmiş oldu bağlarımda. Buraya 3 dönüm ben bırakmıştım damlama sistemi yok diye. Bugün de tarihlerden 3 Nisan. En son ayın 10 Mart gibi herhalde tahminim. 10 Mart'ta ben bütün çapa işlerini bitirmiştim damlama olan bağlarda. Burada damlama yok diye gübre atmayacağım damlamadan diye acele etmemiştim. Daha sonrasında da elimi kesince biraz traktör kullanması sıkıntı oldu. O yüzden bu şekilde gecikti. Bağın dibini biraz ot basmıştı ama artık bir şekilde temizliğini de yapıp işlemimi bitirdim. Değerli izleyenler, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.